Sevgili gençler, çevre sorunlarının ortaya çıkışında insanın rolü diyoruz. İnsanın çok büyük etkisi olduğunu biliyorsunuz. Ekolojik ayak izi nedir? Bununla başlayalım. Bir kişinin ya da bir kurumun tükettiği doğal kaynakların yeniden yerine konması, çevreye verdiği kirliliğin bertaraf edilmesi için gerekli coğrafik alanlar, verimli alanlar o kişinin, o kurumun ekolojik ayak izidir. Artan teknolojiyle birlikte, insanlığın yoğun tüketimiyle birlikte bireylerin ekolojik ayak izi giderek genişlemektedir. Ekolojik ayak izinin boyutu kişilere, ülkelere göre değişkenlik gösterir. Örneğin iki bin yedi verilerine göre Şilili bir köylünün ekolojik ayak izi sıfır nokta sekiz küresel hektar iken aynı dönemde bir Amerikalının ekolojik ayak izi yedi sekiz küresel hektara ulaşmış. Bu durum tablonun ne kadar vahim olduğunu gösterir. Ekolojik ayak izini küçültmek için neler yapılabilir? Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi temiz enerji kullanılmalı. Şehir içinde toplu taşıma araçları, bisikletler kullanılmalı. sekiz silindirli, on silindirli devasa arabalar kullanılmamalı, otomobiller kullanılmamalı. Enerji tasarrufu sağlayan eşyalar kullanılmalı. Binaların ısı izolasyonu yapılmalı. Pencerelerde çift cam kullanılmalı. Toksit madde içermeyen temizlik malzemeleri kullanılmalı. Aşırı su kullanımının önüne geçilmesi gerekir. Yine değerli gençler, karbon ayak izi nedir? Bir de buna bakalım. Yaşam döngüsünün her bir aşamasında ortaya çıkan C O iki salınımının bir ölçüsüdür karbon ayak izi. Bu zararlı bir durum olup doğrudan ya da dolaylı olarak ortaya çıkar. Yani bir kişinin yaşam faaliyetleri sırasında doğaya verdiği, doğaya attığı karbondioksit salınımının ölçüsüdür. Birimi tondur. Bakın, Doğrudan evsel enerji tüketimi, ulaşım dahil fosil yakıt kullanımıyla havaya salınan karbondioksit. Bu doğrudan yoldur. Kullandığımız ürünlerin üretimi ve yok edilmesi sürecindeki karbondioksit salınımı da dolaylıdır. Dolayısıyla karbon ayak izi doğrudan ve dolaylı olarak iki yolla gerçekleştirir. Bir kişinin karbon ayak izinin dökümü. Bakın, mobilyalardan yüzde dokuz, eğlence ve tatilden yüzde on dört, finansal hizmetlerden yüzde üç, kamu hizmetlerinden yüzde on iki, doğalgaz, petrol, kömür kullanımından yüzde on beş, elektrik kullanımından yüzde on iki, özel araç kullanımından yüzde on, toplu taşıma kullanımından yüzde üç, tatil uçuşlarından yüzde altı, yiyecek içecekten yüzde beş, giyecek ve kişisel etkiler yüzde dört, araba imalatı yüzde yedi. Bunlar bir kişinin karbon ayak izinin dökümüdür ve hangi unsurlardan geldiğinin göstergesidir. Değerli gençler, bir destek sorusuyla devam ediyoruz. Aşağıda verilen yaşam alanlarından hangisinin kirletilen çevrenin temizlenmesi ve tüketilen doğal kaynakların yerinden yerine konmasındaki gücü diğerlerinden düşüktür? Yani ekolojik ayak izini tolere etmek için kullanılan verimli alanlardan hangisinin tolere etme gücü en düşüktür? Bu sorgulanmış. Ormanlık alanların tolere gücü yüksektir. Ilıman bölge çayırlarının tolere gücü yüksektir. Meraların, makilik alanların tüketilen kaynakları tolere etme gücü yüksektir, çöllerin düşüktür. O halde doğru cevap B'dir. Değerli gençler, su ayak iziyle devam ediyoruz. Kullandığımız ürünlerin, hizmetlerin üretim ve tüketim sürecinde doğrudan veya dolaylı olarak sarf edilen toplam su miktarının ölçüsüdür. Birimi litredir. Su ayak izi bir birey, bir ürün, bir ülke ya da bir iş kolu için hesaplanabilir. Değerli gençler, örneğin bir tişört için daha ham madde halinde tarladaki pamuk bitkisinden pamuğun iplik haline getirilmesi, ipliğin penye kumaş haline getirilmesi, kumaşın boyanması, dikilip piyasaya sunulması sürecinde harcanan tüm su miktarını kapsar. Örneğin bir tişörtün Tüketilmesi sürecinde bir tişörtün insana maliyeti, doğaya maliyeti yaklaşık on dokuz damacana suya denk gelmektedir. Bir damacana su, bir damacana yaklaşık yirmi litre su alır. on dokuz yirmi litre civarında. Bunu hesaplayın. O yüzden raftan aldığımız her tişörtün doğaya maliyetinin ne olduğunu anlayın. Örneğin bir jean pantolon için on nokta sekiz yüz elli litre suya, yani on bin sekiz yüz elli litre suya ihtiyaç vardır. Bir bardak süt için iki yüz yirmi beş litre suya ihtiyaç vardır. Su ayak izi mavi, gri ve yeşil su ayak izi olmak üzere, e, tüketilen suyun kalitesini gösteren, e, renklerle ifade edilmiştir. Bakın ne anlama gelir? Örneğin yeşil su ayak izi nedir? Bir malın üretiminden veya tüketim sürecinde kullanılan yağmur suyudur. Yani tişörtün bizim üzerimize gelene kadar, giydiğimiz ana kadar, üretiminden bizim giyeceğimiz noktaya getirilene kadar harcanan yağmur suyu, yeşil su ayak izimizdir. Tişörtün üretiminden üzerimize gelene kadar ki süreçte tüketilen yer yüzeyindeki tatlı su kaynaklarının miktarı da mavi suyla ifade edilir. Tişörtün üretimi sırasında kirliliği bertaraf etmek için harcadığımız içilebilir tatlı su miktarının gri su ayak izidir. Yani kirliliğin bertaraf edilmesi için harcanan tatlı su miktarı gri su ayak izidir. Böylece bu renkler harcanan suyun nereden geldiğini ve kalitesini belirtir. Bunların toplamı o ürünün için, e, bizim harcadığımız su ayak izini gösterir.